Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar Adana'dan çıktık yola, Aladağ'a geldik. Aladağ'da Küp Şelalesi'ndeyiz. Bu güzel manzarayı sizlerle izlemek ve görmek istiyoruz arkadaşlar. Bu suya girmenizi tavsiye ediyorum. Su buz gibi. Kesinlikle. O kadar çok yol çektik ki anlatamam. Yani virajlardan, dağlardan, tepelerden, her yerden geldik. Ama manzaraya değdi. Şimdi sizle beraber gelin hep beraber bu güzel manzaramızı izlemeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle müthiş bir manzara yok. İnanın çok güzel. Doğanın tam içindeyiz, tam kalbinde. Aladağ'da Küp şelalelerindeyiz. Bakın her yerden bir güzellik akıyor. Kral, nasıl su içilir mi? Su içilir mi su? Evet, bir daha işte herkes görsün. Bakın arkadaşlar, dağların eteğinden akan sulardan içebiliyorsunuz. Burası doğanın tam kalbi. Aladağ'da Küp Şelaleleri. Afiyet olsun. Evet, müthiş güzel bir manzaranın içindeyiz arkadaşlar. Şu an harika bir manzaramız var. Şimdi bu güzel manzarayı sizlere göstermeye devam edeceğim. Bastığım yerler biraz tehlikeli ama olsun arkadaşlar, değiyor. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Müthiş güzel arkadaşlar, müthiş güzel. Harika bir yer. Kesinlikle bu Küp Şelalesi'ne gelmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Adana'da, Aladağ'da muhteşem bir manzara arkadaşlar. Yazın sıcaklarında gelebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi burası. Doğanın tam içinde anlatılmaz bir güzellik var. Serinliği size tarif edemem. Yaşamalısınız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar da buradan şelaleye gelmişler. Yürümeye çalışıyor ve onlar da bu güzel manzarayı izlemeye çalışıyorlar. Nasıl, su soğuk mu? Adana'ya gelenler Küp Şelalesi'ne gelsin mi? Evet. Arkadaşlar duyduğunuz gibi ve gördüğünüz gibi herkesi Küp Şelalesi'ne bekliyoruz. Biz de burada şu an Allah Allah çıldırdı. Evet, biz de arkadaşlar Küp Şelalesi'ne geldik. Kampımızı şurada yapacağız. Dinleneceğiz, birazcık serinleyeceğiz. Bunların hepsini yine sizin için yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bakın, sizlere şunu söylemek istiyorum ve her zaman şu tavsiyede bulunuyorum. Gerçekten zamanınız olduğu an kendinize ayırın ve kendinizi doğaya atın. Müthiş güzel manzaraları yakalayabiliyorsunuz. Keyifli mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın arkadaşlar.